Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramıymış. Muhtemelen işçiler hariç herkes bayram yapıyordur bugün. Öyle de bir tezat durum var. İşçiler çalışmaya devam ederken işçi olmayanlar tatil yapıyorlar. Neyse, gerçekten işte dinlenen, kendine bir günlük vakit ayırabilen işçilerimiz de vardır. Onların işçi bayramı kutlu olsun. Şimdi yaşadığımız çağ hep böyle bir ifrat tefrit yani. Hep ya bir uçtayız ya bir uçtayız. Bir ortada olmayı başaramadık. İşçi bayramı yılda bir gün. İşçinin bayramı yılda bir gün tatil yapması mıdır? Yani yoksa emeğinin karşılığını eksiksiz tamam alması mıdır? Şimdi Hazreti Peygamber biliyorsunuz işçinin emeğiyle alakalı ne diyor? Çalıştırdığınız kişinin alın teri kurumadan neyini verin? Ücretini verin. Bu şekilde çalışmış olanlar aslında bunun ne kadar büyük bir nimet olduğunu da bilirler. Yani alın terinizin kurumadan bugün eve giderken ücretinizi birlikte alıp götürmeniz o ayrı bir keyiftir yani. Tabii buradan işin ücreti nedir ya da çalışanın ücreti nedir? Bu konuya da değinmek lazım. Modern dünyada, özellikle Batı'nın anlamlandırdığı dünyada işçi, emek bir piyasadır. Bu piyasa işçi arzı ile işçi talebinin bir araya geldiği yerdir aslına bakarsanız. Fiyat da orada belirlenir. Onlar için sistem bu şekilde kurulmuştur. Yani demek istiyorum ki 100 işçi adayı var. 90 iş varsa 10 tanesi açıkta kalacaktır. Modern kapitalistler de o 10 taneyi kullanarak 90 taneyi sömürürler. Nasıl sömürürler? İşçinin hakkı olan ücreti, yani emek sahibinin hakkı olan ücreti ona vermek istemez. O ücretten tırtıklamak ister. Bunu yaparken de şöyle bir yöntem kullanır. Der ki, kardeşim sen iş istiyordun değil mi? Evet, iş istiyorum. O zaman bende iş var, çalış. Ama senin verdiğin ücreti ben kabul etmiyorum diyor işçi. O da diyor ki kabul eden başkaları var. O zaman sana güle güle. Ve işçiyi ne yapıyor? En uygun ücretle çalışacak noktaya getiriyor. Peki bu doğru mu, adaletli mi yani? Hani işçinin bayramı yılda bir kez işçi bayramı kutlamakla mı oluyor? İşçinin bayramı emeğinin hakkını tam, tam eksiksiz verdiğin zaman olur. Yani işçi bununla bayram eder. Netice itibariyle ne yapıyorsun? Emeğini satıyorsun. Doğru mu? O zaman bunun karşılığını tam alman lazım ki bayram edesin.
Maalesef o iş öyle olmuyor. <laughs> Yani yaşadığımız dünyada özellikle öyle olmuyor. Tabii işçisinin, çalışanının hakkını tas tamam verenler de var. Onlara selam olsun. Emeğin karşılığını verenler var. Burada bence Müslümanın ölçüsü, Müslümana yakışır ölçü şu olmalı. Kardeşim, ben bu işi bu ücrete yapar mıydım? Kendi kalbinde yapardım diyorsa tamam, o işçiye o ücreti ver. Ama yok ben bu işi bu ücrete yapmazdım diyorsan kendi işçine de o ücreti verme kardeşim. Sonra hesap veremezsin, sıkıntı çıkar.